Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi siz değerli izleyicilerimizle birlikte Android televizyonda YouTube oturumu nasıl açılır? Bu soruya yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarzdaki videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir ve bu sayede bizlere desteklerinizi iletebilirsiniz. Android T V ile YouTube'da oturum açmak için Google hesabı, e-posta adresinizi ve şifrenizi girin. İşte Gmail olabilir, Outlook olabilir, Yandex Mail olabilir. YouTube'a kaydolduktan sonra başka bir Google hizmetinde YouTube hesabınızda oturum açmanız YouTube'da otomatik olarak oturum açmanızı sağlar aslında. Yani mesela Android televizyonunuzda genel olarak bir Google oturumu açtığınızda bu Chrome olabilir ya da Google Play, otomatik olarak YouTube oturumu da açmış olacaksınız. YouTube oturumu açtıktan sonra YouTube'dan işte video izleyebilir, canlı yayınlar izleyebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.